Herkese merhaba. Didim Efeler Mahallesi'ndeyim. 3+1 teraslı, müstakil otoparklı, müstakil havuzlu güzel bir villa tanıtımı yapacağım sizlere. Efeler Mahallesi'nin iç kesimlerindeyiz. Arka taraflarına doğru denize daha yakın kısımdayız. Hangi denize? İmbat Koyu'na. İmbat Koyu da buradan bize 1 kilometre ortalama mesafede, daha az normalde ama ben yuvarlıyorum. Şehir merkezine 3,5 kilometre mesafedeyiz. Altınkum plajına. Yani Altınkum'u da baz alırsak oraya da 6,5-7 kilometre mesafedeyiz. Villalar bölgesi olarak geçer. Bölgedeki fiyatlar çok yükseldi arkadaşlar. 15-20-25 milyona kadar. Biz de aralarından en uygunlarını size seçip tanıtmaya çalışıyoruz. Arkamda gördüğünüz villayı izleyeceksiniz. Dışarıda da çok fazla rüzgar var. Vaktinizi çok fazla almayacağım. Toplamda 3 adet villa var burada. Üçü de satılık. Bu gördüğünüz ön cephe villamız 6 milyon 750 bin TL, havuzlu otoparklı. Bunun yan tarafı otopark yok. O da ön cephe 6.250. Bir de arka cephemiz var. Onda da havuz var. O da 6 milyon 750. Tabii bunlar cephe farkıyla fiyatlar değişiklik gösterebiliyor. Yan tarafta da havuz var. 6.250 olan da onda otopark yok. Sadece otopark bunda. Arkadakinde de yok. Şimdi iki basamaklı yükseltilmiş otopark alanından başladık videoya. Dış cephe renklerini zaten görüyorsunuz. Söve çalışmalarımız yapılmış. Ahşap, antrasit gri ve beyaz renkler tercih edilmiş. Şöyle şu kısma gelirsen ben otopark alanına ineyim. Şimdi güzel bir otopark alanımız var. Tek araçlık bir otopark alanı. Buraya SUV, geniş lüks bir araç da sığar. Hatchback bir arabada, normal sedan bir arabada rahatlıkla sığar. Duvarlarımız yapılmış. Üstüne çimçit atılmış. Duvar üstü aydınlatmalarımız mevcut. Barbekümüz bahçede var. Havuzumuz var. Güzel de bir peyzaj çalışması yapılmış. Bahçe terasından, salondan çıkabildiğimiz alana bir kısım 60'a 120 seramiklerle döşenmiş. Bir kısım peyzaj alanı olarak bırakılmış. 3 tane de ikisi çam ağacı, biri de süs çiçeği olarak ekimi de yapılmış. Peyzaj alanı gayet güzel. Şöyle geçer misin? Bu arada birinci kata kadar da 60'a 120 yine seramik çalışma yapılmış. Siyah tonlarda. Bu da gayet güzel ve daha premium gösteriyor. Şimdi çelik kapı girişi bu alanda ama şöyle bir villanın etrafından dolaşalım istiyorum. Yan tarafta peyzaj alanımız devam ediyor. Barbekü alanımız da bu tarafta. Yan tarafında da bir tezgahı var. Sabit barbekü istemeyenler de oluyor arada. Hani istenilirse ayaklı barbekü de alınabilir. Bu da süs olarak kalmış olur. Havuz alanındayız. Güzel bir havuz alanımız var. Kare. 20 metrekare büyüklüğünde. Kare. Gayet güzel bir şelalemiz var, başa bırakılmış. Yan tarafta şezlong atabileceğiniz alanlar mevcut. Villa yine yan taraftan oldukça heybetli gösteriyor. Arka taraftakinde de, arkaya düşen villada da yine havuzumuz mevcut. Toplam 3 villa var burada. Havuz alanı da gayet güzel. Motor ve denge deposunun yeri hazır. Dışarıda çok fazla rüzgar var. O yüzden çok fazla dış çekimi uzun tutamıyorum. Ses kalitesi düşmesin diye. Dış cephede yine apliklerimiz bırakılmış villada. Yavaş yavaş çelik kapı kısmından içeri girelim. Güzel bir villa izleyeceksiniz. Bu arada biraz geri çıkar mısın? Üst tarafımız da kapalı. Aynı zamanda burada bir ankesörlü yine lambamız da var. Gel böyle. Şimdi su mavisi güzel bir çelik kapımız var. Tam köşeye gidersen ya da gitme, burada kal. Şöyle mutfağı gösterirsen daha iyi olur.
Güzel bir mutfak alanımız var. Direkt girdiğimizde, çelik kapıdan girdiğimizde herhangi bir antre alanı yok. Mutfak alanına giriyoruz. Direkt mutfağa girmesi bir yandan iyi, bir yandan kötü. Tabii bu müşterilere göre, misafirlerimize göre değişiyor. Çok uzaklaşma, mutfak net bir şekilde görünsün istiyorum. Pervazları antrasit gri, kapaklar beyaz, kulplar siyah tercih edilmiş. Granit de siyah granit güzel bir mermerimiz var. Aynı zamanda dolap kapaklarıyla da mermer arasında duvarda dikdörtgen desenli seramik kullanılmış. Şimdi fırınımızın yeri, ocağımızın yeri, aynı zamanda davlumbazımızın, bulaşık makinesinin, buzdolabının yeri, hepsinin yeri hazır. Aydınlatmalarımız gün ışığı ve beyaz, zemin katta 60'a 120 seramikler tercih edilmiş. İstediğin bir köşeye geç, net bir şekilde görünsün. Hemen metrekare bilgilerini vereceğim. 6.40'a 6.40'a hemen şuradan da ölçeceğim. Çıkmalarımız mevcut salon alanında. Tam kare bir salon alanı diyemem ama metrekare bilgilerini niye size vereceğim. 6.40'a 6.50. Çelik kapının çıkması var. Bir lavabonun çıkması var içeride. Onlar da tabii ki aslında bize daha simetrik bir alan oluşturmuş ama dezavantajları da var. Bu tarafta televizyon ünitesini bırakabileceğiniz alanda İtalyan boya, aynı zamanda bizim doku dediğimiz güzel bir çalışma yapılmış. Bu da oldukça başarılı. Hissiyatı çok güzel bu arada. Kaplama, böyle kabartma daha doğrusu kabartma olduğu için çok hoş görünüyor. Kat kalorifer altyapı tesisatlarımız döşeli. Manuel panjur sistemlerimiz var. Fiyatlardan başta bahsetmiştim. Sinekliğimiz var. 6 milyon 750 bin TL bu gördüğünüz villa. Hemen panjuru göstereceğim. Bahçe tripleksi de diyebilirsiniz. Villa da diyebilirsiniz. Biz artık kelimelere, sıfatlara aşikar olduğumuz için, alıştığımız için daha doğrusu villa diyoruz. Buna bahçe tripleksi diyenler de var. Nasıl nitelendirmek istiyorsanız o şekilde hitap edebilirsiniz. Alt katta bir misafir lavabomuz var. Bir saniye. Çamaşır makinesi göster yakında. Çamaşır makinesi koyabileceğimiz bir alan söz konusu yok içeride. Ama dilerseniz yine bir gider açtırıp koyabilirsiniz. Alt tarafta tuvalet önemli arkadaşlar, alt katta. Üst kata çıkmaması için misafirlerinizin yavaş yavaş biz de çıkalım. Ama burayı da istemeyenler çıkabiliyor. Çamaşır odası da yapabilirsiniz. Yukarıya doğru çıktığımızda krem renginde mermerlerimiz, yine her bir metrede bir küçük spot aydınlatmamız var. Yukarıdaki antre alanındayız. Üstümüzde yuvarlak desenli aydınlatmalarımız mevcut. Gün ışığı ve beyaz şık da bir banyo lavabomuz var. Gösterir misin? Güzel bir banyo lavabo var. İçeride beyaz, siyah ve gri tonlarında seramikler tercih edilmiş. Yine banyo dolapları da gayet iyi. Alt kattaki odamızdan devam edelim. Evin her tarafında kat kalorifer altyapı tesisatı döşeli. Doğalgaz Didim'de şu an yok. Geldiği takdirde de altyapınız hazır. Eğer ısı pompasıyla da kullanmak isterseniz yine peteklerinizi bağlatıp ısı pompasını da bir firmadan alıp kullanabilirsiniz. 4.40'a 3. 4.40'a 3 güzel bir yatak odamız var. Aydınlatmalarımız gün ışığı ve beyaz. Bir avizemiz var sarkan. Yine bir sürgülü kapımız var. İçerinin aydınlık olmasını çok iyi sağlıyor. Televizyon skart girişimiz mevcut. Bir de içeriden göster odayı istersen.
O da net bir şekilde görülsün. Kapı kaplamaları oldukça hoş ve güzel. Ev A kalite. Gel böyle. 01 yapı. 6 milyon 750 bin liraya sahip olabileceğiniz bir villa. Aradığınız tüm villalarda aslında aradığınız özellikler var arkadaşlar, belli başlı. Havuz ve otoparkımız mevcut. Onun dışında müstakil bir bahçe alanımız var. Her şey bence dört dörtlük. 3.80'e 3.90. 3.80'e 3.90 güzel bir yatak odamız daha var burada. Bence buraya bir gardırop geldiği takdirde şöyle geçersen bir yatak da buraya sığar. Rahatlıkla bir ebeveyn banyosu, ebeveyn odası olur. Aynı zamanda karşıda da televizyon skart girişimiz var yine. Oraya da televizyonunuzu bıraktığınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Aydınlatma tipi, yer laminat, onlardan bahsetmiyorum zaten gördüğünüz için hani çok fazla sizi de vaktinizi almamaya çalışıyorum. Odalarda laminat, salon ve koridor alanlarında seramik kaplama yapılmış. Salonda gördüğümüz doku çalışması da burada yine devam ettirilmiş. Bence buranın boş kalmasından bu yapılması çok daha iyi. Çok daha güzel gözüküyor. Yine bir antre alanı daha. Üçüncü kattayız artık. İkinci kat aslında ama üçüncü kat olarak da nitelendirebiliriz. Bir banyo lavabomuz var. Biraz sonra göreceksiniz. Hemen yan tarafında da bir oda var. O odadan devam edelim banyo lavaboyu gördükten sonra. Yine aynı desenler, seramik desenler, aynı kaplamalar, aynı dolap kapakları. Burada tam kare güzel bir yatak odamız var. Şöyle artık bunun da ömrü bitiyor yüksek ihtimalle, yenisini sipariş edeceğiz. Ölçmemeye başladı. 4.80'e 4.14. 4.80'e 4.14. Yine aydınlatmalarımız aynı. Laminat zemin. Oda metrekaresi oldukça iyi. Direkt bir ebeveyn odası yapabilirsiniz. Fakat terasa buradan bir çıkışımız olduğu için genelde müsait olmayabiliyor odalar. Bundan dolayı hani burayı normal bir misafir odası da yapabilirsiniz. Eğer terasta aktivite yapacaksanız. Terasın dışında bahçe alanımız da geniş olduğu için daha az kullanılacağını düşünüyorum teras alanının. Ama tabii ki evi kullanan kişiler için bu görüş farklı olabilir. Şimdi güzel bir teras alanımız var. Önümüz açık. Geç geç göster böyle. Önümüz açık. Doğaya bakıyor. Yine şöyle villaları görebiliyorsunuz. Sol tarafa doğru da gösterirsen sol sağ hepsini göster ki villalar görünsün. Şimdi anlatmak istediğim benim hemen arka tarafım. İmbat koyu. 1 kilometre mesafede. Bunun dışında hemen karşımda göstermene gerek yok, görünmez. Didim Beach Oteli, Elegance Oteli, Esra Oteli hepsini görebiliyorum. O da nere oluyor? 3. koy. Altınkum tarafı. O da ortalama 6,5-7 kilometre mesafesinde. Yine buradan kent meydanının Türk bayrağını görebiliyorum. O da ortalama yine 3 kilometre mesafede. Artık her gün geldiğimiz için size tahmini rakamlar verebiliyoruz. Bu rakamlar da en fazla 500 metre ya aşağı ya yukarı değişir. Bu arada teras alanındayız. Eve dönelim artık. Teras alanında gelme istersen. Güzel bir panjur alanı yapılmış yine. Sinekliğimiz bu kata kadar yapılmış. Şöyle kapatacağım hatta. Onu da görün istiyorum. Yerler yine seramik zemin. Bir çeşmemiz var. Bir prizimiz var. Olması gereken her şey mevcut. Efeler Mahallesi'nde güzel bir villanın tanıtımını izlediniz. Toplamda 3 tane var. Tekrardan fiyatları sayıyorum. Bu gördüğünüz villanın fiyatı 6 milyon 750 bin TL. Yan tarafımız hemen. O da ön cephe. O da 6 milyon 250 bin TL. Onun eksisi otoparkı yok. Bunun otoparkı var. Bir de arka cephede bir villamız var. Onun fiyatı da 6 milyon 750 bin TL. Onun da havuzu var. Otoparkı yok. Yani tek otoparklı villa burası. Bence fiyat çok uygun. Sen de güneşte kaldın. Gel böyle. Ben de buradan konuşayım. Bu durumda alınabilecek en sağlıklı villalardan biri bu. Ve bu arka cephede şu açıdan serinlik açısından yazları gelecekseniz orası çok daha iyi. Onu belirteyim. Zaten fiyat farkı orada ön plana çıkıyor. Bir de arsa metrekaresi. Toplamda 500 metrekare arsa üzerine kurulu 3 villamız var burada. Arka taraf bir tık daha fazla kullanıyor. Bunu da belirtmek istiyorum buradan. O yüzden fiyat farklı. Neden fiyat farklı diye soracak olursanız arka cephenin tam da bu yüzden. 6 milyon 750 bin TL fiyat rakamımız var dedik. Hemen 6 milyon 250, 6 milyon 750 de arka taraf. Bence burayı kaçırmayın. Bölgede fiyatlar 25 milyona yükselmişken, komşularınız da yerleşmiş tatilini yapıyorken bu fırsat kaçmaz. 6 milyon 750 bin TL'ye buraya sahip olabilirsiniz. Eğer burayı yerinde görmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım ve yorumlarda görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.